Merhaba sevgili çocuklar. Sözlü halk edebiyatının ürünü olan masallar yüzyıllar boyunca kulaktan kulağa aktarılarak bugüne gelir. Yani okuduğumuz, dinlediğimiz, anlattığımız tüm masallar çok yaşlıdır aslında. Masal zamanında bugün anlatacağımız masalsa en yaşlılarından bir tanesi olsa gerek. Çünkü o bir eski Yunan masalı. Eski Yunan bundan çok önce, milattan önce 756 ile milattan önce 146 tarihleri arasında bugünkü Yunanistan ve çevresinde hüküm sürmüş bir uygarlık. Sokrates, Herodot, Aristo gibi ünlü filozofları yetiştiren bu uygarlık, İmparator İskender'in döneminde en parlak günlerini yaşamış. Bu dönemde yeşerip gelişmiş pek çok düşünce Batı uygarlığının temelini oluşturmuş. Eski Yunan uygarlığı ile ilgili verdiğimiz bu kısacık bilginin ardından şimdi sıra geldi masalımızı anlatmaya. Masalımızın adı At, Tilki ve Aslan. At yaşlanmış. Yıllar boyunca efendisine hizmet etmiş etmesine ama artık işe yaramadığı an efendisi gözünün yaşına bakmadan atı kapı dışarı etmiş. Benden çalışmayana ekmek yok. Başının çaresine bak. Yaşayabilirsen yaşa. Ha, seni bir şartla beslerim. Bana bir aslan getir. Yoksa gözüme görünme. At bu vefasızlığa çok üzülmüş. Artık hayatını tek başına vahşi ormanda sürdürebilecek kadar genç de değilmiş. Bu nedenle ormana gitmeye, hiç olmazsa huzur içinde ölebileceği bir köşe aramaya karar vermiş. Ormanda bir yandan ağlayıp bir yandan da gönlüne göre bir yer ararken karşısına tilki çıkmış. Niye ağlıyorsun at dostum? Ay ah, ah, ben ağlamayayım da kim ağlasın? Ah, ah diye iç çekmiş at ve olup biteni tilkiye anlatmış. Tilki, sen bu işi bana bırak. Yapacağın tek şey şu ağacın dibine yatıp ölü numarası yapmak. At yere yatmış. Tilki de aslana gitmiş.
Aman sevgili dostum, kısmet ayağımıza geldi. Ağacın altında bir at ölmüş. Kocaman da butları var. Bize bir hafta yeter. İstemez misin? Wow, İstemez olur muyum? Demiş aslan ağzı sulanarak. Ağacın dibinde atı görünce hemen parçalamak istemiş. Ama tilki şöyle demiş. Bence senin mağaraya götürelim. Orada yeriz. Ormanın ortasında yemeye başlarsak bir sürü rakip çıkar bize. Oo, doğru, demiş aslan. Ama nasıl götüreceğiz? Atı senin kuyruğuna sıkıca bağlarım, ardından çekersin. Tamam. Tilki atı aslanın kuyruğuna iyice bağlamış. Sonra da atın kulağına fısıldamış. Hadi dostum, bundan sonrası senin işin. At da ayağa fırladığı gibi dört nala koşmaya başlamış. Tabii aslanı da arkasından sürükleyerek. O hızla aslanı efendisinin bahçesine kadar çekmiş. İhtiyar atın koca aslanı getirdiğini gören sahibi yaptıklarından utanmış. Aslanı avlamış, sonra da sevgili atına ölünceye kadar bakmış.